Yani bir kuru nikahla olmaz bu. Öyle değil mi damat bey?
Bundan sonra kağıt mağat yok sana. Mikropsun sen, mikrop. Nefret ediyorum senden. Allah'ın cezası. Allah'ın belası çocuk. Babana söyleyeceğim akşam eve gelince. Evde kal, dışarı çıkma bir daha. Dur artık, yeter.
Han gerçekten bazen beni çok korkutuyorsun.
Onun hayatınızda olmasını istemediğini sanıyordum.
Öyle de başına bir şey gelsin de istemem.
Aa, ne oluyor ya? Neyin var?
Babam en son o Han denen herifin yanına gitmiş.
Masumlar Apartmanı Salı günü TRT 1'de.